Merhabalar, ben iRacing. Yine yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz efendim. Keyifli seyirler diliyorum. Aşağıya bir yorum morum bir şeyleriniz varsa alırım efendim. Hepiniz baş tacısınız, seviliyorsunuz. Hadi videomuza geçelim. Selektör yok ki bu arabada. Selektör atayım. Ah lan. Hadi bakalım. Aleykümselam Harun. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Keyifli seyirler kral. Güzel. Güzel. F bir sporcusu duvarda arkadaşlar. Teşekkürler. F bir sporcusu duvarda. Yakışan oldu. Yakışan hareket gerçekleşti Ricardo'dan. Güzel. Ricardo sana hakkım helaldir bro. Teşekkür ederim. Bunu yaptığın için. Uyuz oldum ben bu adama. Çok yavaş. Önce bana yetişsin sonra şey yapar. Vurur. Öne geçtikten sonra. Uyuz oldum ya. Bu nasıl kullanış oğlum? Allah Allah. Araba kullanmayı mı bilmiyorsun ya?
Ama onlar kırmızıyla debelleşsin. Yetişirler mi? Oğlum salak mısınız lan? Araba kullanmayı bilmiyor musunuz oğlum? Gümbürt diye vurdu herif ya. Bana da vurdu yani. Hadi gel lan girelim. Ha öyle patlarsın işte. Allah'ım ya Rabbim ya. Manyak lan bunlar. Manyak lan. Aa, çok garip bir olay dönüyor burada. Bu lobi hiç iyi değil. Herkesin kafası güzel. Anam Allah'ım. Neler oluyor? Lobi hızlı ve öfkeli mi? Bildiğin kasap ya lobi.
Düzlükte niye altı yapmıyorsun? E zaten göreceği hız maksimum iki yüz kırk dokuz. altıya da atsan iki yüz kırk dokuz daha fazla görmüyor. Ve bayır yukarı falan çıkıyoruz ya. Oralarda beşinci vites daha avantajlı. O yüzden altıya atmıyorum. Yani madem altıya atmıyorum, arkadaki adam niye yetişemiyor? Değil mi? Çünkü arabanın ulaştığı en son hız o. Setup'lısında daha yüksek, yukarı ulaşıyor, o yüzden altıya atıyoruz. Sadece o hızı geçebileceği yerde, iki yüz kırk sekizi geçebileceği yerde atıyoruz. Öyle düşün. Adam güzel takip ediyor ha, helal olsun. Geçecek beni buradan. Yapacak bir şey yok. Bak burada atıyorum. Niye? Çünkü iki yüz elli ikileri, iki yüz elli üçleri görüyor araba. Güzel girdi bu virajlara. Helal olsun. Adam benim kadar temkinli, dikkatli ve güzel yarışıyor bir o kadar da. Gel içeriden gir. Yok, girmedi. Biri bana özelden bir şey yazdı şu an. Muhtemelen patlayan çocuk. Seni raporlayacağım. Seni geçiyordum falan yazmış. Bakarız şimdi pozisyona. Oh my god, yaşıyoruz. Nasıl ya? <laughs> Eyvallah kardeşim. Ne işim olur F bir'le ya. Sezer Ünlü sıradan bir sürücü. Okul servisi sürücüsü. Sadece Nordschleife pistinde çok iyiyim arkadaşlar. İyiyim yani. Burada mütevazi olamayacağım. Nordschleife pistinde hakikaten her araçla, her araçta kendi limitimin üstünde sürüyorum yani. G T üç hariç. Hani F birin test günlerinde yola bir tane otobüs çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? O yüzden kırmızı bayrak çıkmıştı. İşte o otobüs benim. Teşekkürler. Kendi iRatingleriyle alakalı. Ne kadar iRating'in yüksekse o kadar az puan kazanırsın lobiye göre. Öyle düşün. Güzel. Bir rakip elendi. Çok zorluyordu zaten. Hafif duvara değdi yani. Bileklerim çok ağrıyor. Tek sıkıntı o.
Arkası karışacak bayağı. Viraja yan yana falan girecekler. Arka çok karışacak. Buradan gene karlı olan benim yani. Net. Bak bu sefer altıya attım mesela. Bir şey değişti mi? Bak iki yüz kırk dört ile geziyoruz. Düzlük sonu bak. Şu, şu bayırın sonunda bak. iki yüz kırk dokuza ulaşacak mı araba? iki yüz elliye ulaşacak mı? Görüyor musun? iki yüz elli oldu. iki yüz kırk dokuz geri oldu. beşinci viteste aynı performans. Bir fark yok. Hatta bayırda daha yüksek hızda olursun. Ee, beşinci viteste kalırsan. Daha az tork kaybedeceğin için vesaire vesaire. altı on beş atan bir manyak var yalnız arkamda. O hiç iyi değil işte. O beni geçebilir, anladın mı? O tehlikeli. Bak deminki geçemedi ama bu geçer. Öyle söyleyeyim. Yani yapacağım en iyi hızlı süreleri yapmam lazım şu an. Samuel Baba beni geçebilir. Çok yüksek ihtimal. Bir de rüzgarıyla birlikte arkadakileri de yaklaştırabilir. Ortalık çok karışır. Samuel'in hızlı olması hiç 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 hiç, hiç, hiç iyi bir haber değil yani. Fokusluyum ya. Fokustan yana sıkıntı yok. O adam her türlü yetişecek ama bize. Aynen. Trene girmişler abi. Ona yapacak bir şey yok. Hayırlısı, hayırlısı. Göreceğiz. Sanmıyorum öyle bir şey olabileceğini. Ne oluyor lan? İlk defa böyle bir şey oldu. İlk defa böyle bir şey oldu. Ah lan. O kadar sürdüm burada. İlk defa bir şey oldu. Böyle bir şey. O kadar çıktım o körbün üstüne. İlk defa ya. Arabanın altı takıldı.
Geliyor. Kaçış yok. Kader anı. Aha, eğer tekrar geçilirse bir şansımız var. Pembe geçti vallahi pembe. Süper haber bu. Süper haber. Biraz arkasında oyalarsa pembe onu. Üf var ya. Üf, değme keyfine. İkinci bir şans bu. İyi değerlendirmem lazım. Yalnız arabada gene hasar yok, gene hasar yok ya. Bu araba zırhlı gerçekten ya. Oo Teoman hoş geldin kral. Gördüm seni.
Ya sıfır dokuzdan ne rüzgarımı alacaksın zaten. Bu kadar kovalıyorsun. Daha çok süre kaybetti ha. Arkadakine göre. Düzlüğü bekleyeyim dedim de. Bildirim hızlı geldi. Yakaladım. Yakalarım kral biliyorsun. Hoş geldin kralım. Keyifler yerindedir inşallah. <clears throat> Burada yetişebilir ama yine de geçemez. Son düzlüğe kalıyor her şey gene. Son düzlüğe arayı açıp girmem lazım. E çok şükür baba işte takılıyoruz bildiğin gibi. Standart. Eyvallah Yiğit, hoş geldin kral. Sefalar getirdin. Keyifli seyirler. Ya full push'tayım da yine de zor abi, yine de zor. on beş atıyor herifler yani. Sıfır hata gitmemiz lazım. Setup'lı mı? Yok, setup'sız bu fix. Artık rüzgar alıyor ya da almıyor. Bakacağız. Az yakıyor, çok mu kaçıyor?
Aslında bu muhtemelen daha çok yakıyordur biliyor musun? Setup'lısından. Setup'lısından daha çok yakıyordur bu fix. Çünkü daha çok gazdayız. Sürekli gazdayız abi. Erken gaz açabiliyoruz, geç fren yapabiliyoruz. Virajlarda iyi olduğu için. Düzlüklerde iyi olunca bu sefer virajlarda bu sefer gaz kesiyorsun. Çok fazla gaz kesmen gerekiyor. Sürekli gaz kesiyorsun. Ya kusursuza yakın sürmeye çalışıyorum da yine de geliyorlar baba. Hemen şu yarıştan sonra Hardy'ler nasıl ölmüş bakalım bu arada. Aynı mesafeden takip ediyor. Gramı gramına aynı yani. Gramı gramına ama. Aynen. Arkada bir şey oldu ama tam göremedim. Çimlere çıktı galiba arkadaş. Ama çok süre kaybetmemiş. Hadi ya. Dikkatim dağıldı. Arkada bir şey oldu sandım. Ona bakarken ederken derken biz de taştık. Neyse büyük bir sıkıntı yok. Bir toprağa değeyim dedi. <laughs> Bir elektrikleri atalım bir elektrikleri topraklama yapalım buna. Biz de yaptık peşinden. Elektrikleri attık üzerimizden. Gerçi lastik var ayağımızda, çok atamaz da.
Stratejik olarak bana geçmesine izin vereceğim. Şu an. Şu an. Hata yapmazsa. Stratejik olarak beni geçmesine izin vereceğim. Hata yaptım. Aa, yetişiyor. Aa, hayır, hayır. Aa. O da gaz kesiyor. O da gaz kesiyor. Tam bu saatten sonra rüzgarıma girse de zor ya. Yavaşla artık, yavaşla artık, yavaşla artık. Kafa kafaya kaldık. Eyvah. Tamam. Uf, çok şükür. Çok hata yaptım bu yarış ya. Çok hata yaptım. elli bin tane hata yaptık. Zor birinci kaldık yani. Zor yani, anlıyor musun bro? Ah, şu pozisyona bakalım. Adam bize o kadar laf etti. Bir bakalım şu pozisyona. Ne dedi bize? Dirty driver. <laughs> Dirty driver demiş. Ee, seni raporlamaya gidiyorum. Ee, sağ sol yaptım ben seni geçerken. Yapabilirim evet. Yapmışımdır, doğrudur, kusura bakma. Bir kere yaptık diye de yani. Şimdi gere gere. Gır gır yazdım. Gır gır yazdım. Hemen bakalım şu pozisyona. Eyvallah eyvallah. Ellerinize sağlık efendim. Sizin de ellerinize sağlık. Çok güzel yazılar yazdınız efendim. Bak şimdi bana Dirty Driver diyen arkadaş bu, tamam mı? <laughs> Ya ne yapmış bu salak abi? Ya ya abi affedersin de F bir e-spor'da yarışıyorsun ya. F bir e-spor'da yarışıyorsun abi. F bir e-spor'da yarışıyorsun ya sen. Sen F bir e-spor'da yarışıyorsun ya. Ve F bir e-spor'da bunu yapıyorlar, biliyor musun? F bir e-spor'da bu yapılıyor. Çünkü hiçbir şekilde hasar almıyor arabalar. Bam güm vura vura geçiyorlar birbirlerine falan. F bir e-spor'da yarışınca böyle oluyor yani. Ben burada zor yavaşladım bu arada. Baksana vuruyormuşum az daha. Ucu ucuna durmuşum bak. Gördün mü? Hemen bakalım diğer pozisyona. Geçerken diyor wave yaptın diyor bana diyor. Geçerken sağ sol yaptın diyor. Ben seni geçiyordum, sen sağ sol yaptın diyor. Sola atmışım ki sadece kendimi. İlk başta sağda gösteriyormuşum. Sonra sola atmışım kendimi. Bak bu kadar. Buna diyor ki sen beni geçerken wave yaptın diyor. Şimdi burada bizim wave yapmamız mı sorun? Yoksa başka bir şey mi sorun abi?
Virajı döndük. Hakimiyeti kaybettim. Sonra da sola attım zaten yani. Hakimiyeti kaybettim tamamen. Viraj dönüyoruz. Yani. Önce bana vurdu. Ön kanadı kırıldı. Sonra arkadakine vurdu ama arkadakinin ön kanada bir şey olmuş mu? Olmamış. Burada da netcode mu olmuş? Yo. Ben burada incident almadım ha. Incident almadım ben burada. Burada incident almadım. Temas da var. Nasıl incident almadım ben burada? Şu dört x'i bir önceki çarpışmada aldım, şu dört x'i. İlginç. Herhalde aynı pozisyonun devamı deyip vermedi diye düşünüyorum. Lan gaza basmaya devam etmesene oğlum. Arkadan bir sürü yam yam geliyor. Manyak mısın oğlum? Niye hala gaza basıyorsun lan? Dur lan kenarda. Ne yapıyorsun lan? Aa! Aa! Ne yapıyor oğlum bu? Manyak psikopat ne yapıyor kanka? Abo. Sırf bu yüzden raporlasam ceza yer. Bana diyor ki sağ sol yaptın diyor. Nasıl ya kral? Nasıl ya?